Evet, şu an kaydımıza başladık. Ahmet Selim. Yeni bir çarkımız geldi bu arada. Yani çark da değil de premium sandık geldi. Burada iki tane destansı elbisemiz var.
Önceki videoya ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, benim yerime oğlum söyledi. Bir önceki videomuza bayağı bir ilgi gösterdiğiniz için paylaşım ve beğeni atarak bizlere destek olduğunuz için teşekkür ederiz.
Instagram'dan takipçi olarak babamı takip edebilirsiniz.
Instagram'ımız yok ama sadece şu an Facebook sayfamız var. Facebook sayfamızda da bize ücretsiz olarak
Facebook'tan ücretsiz olarak takipçi olabilirsiniz.
Evet.
Tabii bilgisayarınız varsa.
Şimdi çarkımızı çark diyorum hep.
Çeviriyoruz.
Çark değil de premium sandığımızı şu an açacağız.
Baba şey söyleyeceğim.
Bakalım, al mouse'u, senin şansın, herkes öyle söylüyor. Senin şansın yüksekmiş.
Buna mı basacağım?
Baba şey söyleyeceğim.
Evet, ona basıyorsun. Bir onlu.
Bastım.
Oho.
<laughs>
Çüş yani harbiden. Yani ilk
Ay.
Arkadaşlar şans verdiğiniz için teşekkür ederim.
atışta güzel yine bir efsanevi şey çıkardı. Bas bakalım bir 10 defa daha.
Baba bana Brawl Stars'ta efsanevi çıktığı için burada...
Oo.
Oo.
Yani <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sizin
ilginize
ilginizin sayenizde
size çok teşekkür ediyorum ama şu an bizim kutu açmamız lazım.
siz kutu
Sen devam et. Ben hiç elimi sürmüyorum şu an. <laughs>
<laughs> bastım.
Oha ya.
Oha yani harbiden çüş yani.
<laughs>
Bir daha bas.
Ay.
Neyse, bunda bir şey çıkmadı. Devam. Yani maşallah ne diyeyim. <laughs> Biz boşu boşuna bu kadar para harcamışız. Seni daha önceden niye keşfetmedim oğlum ben? Bas. Neyse, tavada çıktı, hadi bakalım.
Oh be.
İyi gidiyorsun şu anlık.
Ne kadar şanslı ya.
Biraz yavaş çevir. İptal de. Bekle bir dakika.
İptal değil mi?
İptal de. Bir 10 defa daha bas.
Arkadaşlar ilginiz için teşekkür ederim.
Tamam, kaç defa diyeceğim.
Sizin sayenizde Şu an en iyi şey...
Ben de çevireceğim.
Bir de ablana ver.
Dur.
Ablan çevirsin. Bakalım onun şansı nasıl.
Ben şanslıyım ya.
Bir çarpıya bas yukarıdan. Bir çarpıya bas.
Buna mı?
Arkadaşlar inanılmaz çok teşekkür ederim.
Gönder de bunu. Şu an bize yani benim istediğim, yani bana çıkmasını istediğim şey şu üstü açık UAZ, iki tane destansı elbise
Araç.
Ya onu
istiyoruz.
Şunu
çıkartırım ben.
Şimdi şu yok, çıkarmadık.
çıkardık herhalde.
Onlar çıkmadı.
Hayır, çıkarmadım.
Bize şu an kas çıktı.
Ha.
Bu çanta süsü çıktı. Uçak çıktı. Silah çıktı.
Bu çıktı, bir de bu çıktı.
M762 tava çıktı.
Bir de şu elbise çıktı.
Şimdi şurada zaten bedavadan 8 tane sandığımız var.
Onları açayım mı?
Bunları aç.
Baba.
Efendim oğlum.
Arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyur.
Sizin sayenizde bu PUBG ilgisi çok güzel gidiyor.
Beğendin mi?
Evet. Beğendim.
Onlar da seni çok beğenmişler.
Çarpıya basıyorum.
Tamam, çarpıya bas.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir onlu aç.
Tamam.
Arada sırada babam da canlı yayın çekebiliyor.
Devam.
Onu da izleyebilirsiniz. Değil mi baba?
Devam. Evet.
Ben ne kadar <laughs> şanssızım ya.
Bizi takip ederseniz canlı yayınlarımız size zaten bildirim olarak geliyor zaten.
Bir tane daha açıyorum.
Canlı yayında da izleyebilirsiniz bizleri.
Canlı yayın, video. Eskiden ablam da boş boş gerçek hayat videosu çekiyordu.
Yine tava çıktı. Yani destansı elbiselerden ziyade şu üstü açık Uaz diyordum ki Uaz geldi.
Ah.
<laughs>
Bana bile çıkmıyor.
Sıra bende.
Dur bir kere de ben çevireyim ya, dur.
Dur, iptal diyeyim.
Ay. Çok şükür çıkardık.
Baba ben...
Çevir.
Dur.
Şuna iptal de.
Şurada video arkadaşlar.
Bir 10 defaya bas, sonra bana ver, bir de ben deneyeyim bakayım.
Video çekiyoruz şurada.
Tamamdır. Sen çok hızlı basıyorsun.
Geliyorlar, istek atıyorlar. Sinir oldum. Herkes istek atıyor. Video çekiyoruz şurada.
Evet, şu an sadece burada iki tane destansı elbise kaldı. Şu ikisini de alsak 10 numara olacak.
İnşallah onları da çıkaracağız.
Bakalım. Bir de benim şansım nasıl?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar
Hadi bakalım.
baba bir dakika.
Evet.
Bir. Bize her zamanki gibi <laughs> hiçbir şey çıkmıyor.
Baba ben basacağım. Baba
Dur bir dakika, birazcık da ben basayım ya, ben bir zevk alayım.
Bakalım.
arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle oğlum.
Arkadaşlar bu arada nerede olduğumuzu öğrenmek istiyorsanız İstanbul'da yaşıyoruz.
Evet, İstanbul'da yaşıyoruz.
Evet. Bize her zamanki gibi hiç bir cacık çıktığı yok.
<laughs> Babam çünkü çok şans.
Silah. Destansı elbise lütfen.
Bir kere destansı elbise çıksın.
Babam çok şanssız şu an.
Yani evet. Ben o zaman şu mouse'u size devrediyorum yine.
Tamam. <clears throat>
Ben
Hadi bakalım.
Devam edelim. Sana güveniyoruz.
şuraya.
16.000 UC'miz kaldı. 17.000'de.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala.
Ne oğlum hayırdır ya? Kurban mı kesiyoruz?
Bismillah.
Hadi.
Aa.
Çıkartabiliriz bence.
Ha gayret.
Hadi be.
Hadi.
Destansı hariç tüm elbiselerin hepsi geldi ya.
Hadi bence çıkartalım.
Şimdi ablana ver. Ablana ver.
Güveniyorum.
<gasps> Bir an destanslı çıktı sandım.
O...
Bir şeye basıyorum, çarpıya.
Yok yine devam et.
Siz
10 defaya bas bakalım.
Tamam.
arkadaşlar bu arada PUBG indirmek için bu
Bir çarpıya bas bakayım. Bir tane tekli aç bakalım. Gönder de. Bir defa aç.
Basayım mı ben?
Bir tane daha aç bakalım. Tamam de.
Oo, güzel.
Tamam.
Bana çıkmadı.
Yine bir onlu aç bakalım. Son 8, 7 tane daha açabiliriz. 1. Aha. Bir tanesi geldi.
Oo.
Çıkardım.
<laughs>
Ben basabilir miyim?
İptalle. Neyse bir tane destansı çıkardık bari.
Arkadaşlar lütfen inanın. İnanıyor musun baba?
Ben sana inanıyorum canım.
İnanıyor musun abla?
Yani sana inancım sonsuz şu an.
İnanıyorum.
Ben 2x istek çıkardım valla.
1 2
Ben birden açacağım.
Birden çıkmıyor ki ama.
Birden çıkmıyor.
Göndere bas, göndere bas.
Göndere basmazsam ne olur?
Klanımızda diğer arkadaşlarımız da alsın. 10 defaya bas.
Bir kere birden yapacağım.
Tamam, bir tane bir tane aç. Şimdi tamam de, tamam de, tamam de.
Aa, tamam. Onluyu açayım.
Onluya geç. Bas bakalım. 1. Son 2 tane hakkın kaldı.
Tamam, bir tane daha açsın, diğerini de ben açayım.
Arkadaşlar daha 5.
Bir kere de ben açacağım.
Hayır. Dur, ikinci şansım
Bu son.
Bu
Bu son açıyorsun.
var.
son ama.
Başka daha yok çünkü.
Bir dakika.
UC kalmadı.
Çarpıya basacağım. Hadi inşallah çıkar.
Bismillah.
Yok, hayır.
Sıra bende.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Bitti artık. UC'miz bitti oğlum. Ya başka bir UC almamız lazım.
Hadi alalım.
De.
Şu an alamayız. Sonra.
Sonra M24 sandığı gelecek. Yine o zaman yine bir video kaydı yaparız.
Görüşürüz.
Neyse, ben iki istenilen şeyi çok çıkardım. Ona mutluyum.
Evet, şu an çıkardık. Yani en azından bütün istediklerimizi çıkardık. Bir tek sadece şu elbiseyi çıkartamadık.
Ama kask çıktı neyse ki ablamın sayesinde.
Onu da büyük bir ihtimal ben çıkartırım herhalde. Sonra kendim UC yükleyip çıkartırım.
Hayır.
Bir videomuzun sonuna gelmiş olduk. Dediğimiz gibi bize ücretsiz bir şekilde bizi takip ederek,
Ve like atarak.
beğeni atarak veyahut da videolarımızı sayfanızda paylaşım yaparak bizlere ücretsiz destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Baba bu ne? Durduruyor musun bununla?
Hayır, bununla durduruyorum. Şu anda kaydımızı durduruyorum.